Çok eski zamanlarda, Mezopotamya'nın Ur şehrinde insanlar kendi elleriyle yaptıkları heykellere taparlardı. Ama o şehirde yaşayan İbrahim adında genç bir adam, geceleri gökyüzüne bakar ve düşünürdü. Bu yıldızlar, bu ay, bu güneş, hepsi bir gün kayboluyor. Benim Rabbim, asla kaybolmayan olmalı. İbrahim'in babası Azer, şehrin en usta put yapıcısıydı. İbrahim babasının atölyesine gitti ve sordu. Baba, nasıl olur da duymayan, görmeyen, kimseye faydası ya da zararı dokunmayan bu taş parçalarına taparız? Azer, oğlunun bu sözlerine çok kızdı ve onu dinlemek istemedi. Halk, bir bayram için şehirden ayrıldığında İbrahim için fırsat doğmuştu. Elinde büyük bir balta ile putların bulunduğu tapınağa doğru yürüdü. Yüzünde sarsılmaz bir kararlılık vardı. Onlara gerçeği göstermenin zamanı geldi, diye düşündü. Tapınakta taşların kırılma sesi yankılandı. İbrahim en büyük put hariç diğer tüm küçük putları baltayla parçaladı. Sonra baltayı dokunmadığı en büyük putun boynuna astı ve sessizce oradan ayrıldı. Halk şehre döndüğünde tapınaktaki manzarayla dehşete düştü. Tanrılarımıza bunu kim yaptı? Diye öfkeyle bağırdılar. Birisi, İbrahim'in putlar hakkındaki düşüncelerini hatırladı. Hemen onu yakalayıp şehrin yöneticilerinin önüne getirdiler. Yöneticiler, bunu sen mi yaptın İbrahim diye sordular. İbrahim sakince cevap verdi. Belki de en büyükleri yapmıştır. Bakın balta onun boynunda. Belki de diğerlerine tapılmasına kızmıştır. Gidin ona sorun. Herkes şaşkınlık içinde sustu. Konuşamayan bir taşa nasıl sorabilirlerdi ki? Haber, ülkenin zalim kralı Nemrut'a ulaştı. İbrahim, Nemrut'un görkemli tahtının önüne getirildi. Nemrut kibirle, "Benim tanrılarıma karşı gelen sen misin? Söyle bakalım, senin Rabbin kimdir?" diye sordu. İbrahim korkusuzca, "Benim Rabbim, hayat veren ve öldürendir," diye cevapladı. Nemrut alaycı bir kahkaha attı. "Hayat vermek ve öldürmek mi? Onu ben de yaparım," dedi ve bir mahkumu öldürtüp diğerini serbest bıraktı. İbrahim, "Öyleyse Rabbim güneşi doğudan getirir. Gücün yetiyorsa sen de batıdan getir," dedi. Mantık karşısında yenilen Nemrut, öfkeyle kükredi. "Yakın onu." Şehir meydanında devasa bir ateş yakıldı. Alevler o kadar yüksekti ki kimse yanına yaklaşamıyordu. İbrahim'i ateşe fırlatmak için büyük bir mancınık inşa ettiler. İbrahim, mancınıkla havada süzülürken Rabbine dua etti. Tam o anda Allah, ateşe emretti. Ey ateş! İbrahim'e karşı serin ve selamet ol. Alevler bir anda form değiştirdi.
Ateşin yandığı yerde, içinden serin bir pınar akan yemyeşil bir bahçe beliriverdi. İbrahim, bahçenin ortasında, hiçbir yeri yanmamış bir halde huzur içinde oturuyordu. Nemrut ve kalabalık, uzaktan bu mucizeyi tam bir şaşkınlık ve hayretle izlediler. Onlara en büyük gerçeği gösteren İbrahim, artık o topraklardaki görevinin bittiğini biliyordu. Tek olan Allah'ın mesajını yeni diyarlara taşımak için yurdunu ve halkını geride bırakarak uzun bir yolculuğa çıktı. Onun mirası daha yeni başlıyordu.